Bunu <clears throat> bir grubun yapmasıyla Mete Yarar ona işaret etti. Diyor ki yani bir devlet kurumu, şimdi belediye devlet kurumu değil mi şu anda İstanbul?
Bir resmi kurum, bir şeyi var, hukuki bir pozisyonu var.
Resmi kurum. Yani devlet kurumu aynı zamanda, kamu kurumu yani. Bir kamu kurumunun yapması arasında ben de o farka işaret etmeye çalışıyorum. Diyorum ki bir grup insan biz bunu böyle yorumluyoruz der.
Fark var tabii ki.
Biz de ona deriz ki ya abi sen yüzlerce yıllık geleneği deforme ediyorsun. Buna hakkın yok, ayıp ediyorsun. Bu iş öyle değil. Yanlış yapıyorsun deriz. Biter iş.
Aynen.
Ama belediyenin, ha onu diyorum yani.
Hakkı yok buna.
O zaman hani hepimizin vergileriyle bilmem ne filan devreye girer.
Belediyenin buna hakkı yok.
O laflar devreye girer. O zaman o deformasyona devletin bir kurumunun onay verdiği anlamı çıkar.
Şimdi bu neye benzer biliyor musunuz?
Herhalde itiraz buna.
Tabii ki bakınız bu neye benzer biliyor musunuz?
Yani Murat Bardakçı'nın zaten söylediği kelime, orada dikkat ediyorsanız bir kelime sarf ediyor. Diyor ki evinizde ne yaparsanız yapın, ticari olarak ne yaparsanız yapın, bizi ilgilendiren hiçbir taraf yoktu.
Ya tabii yani aynı kanaatteyim.
Yani aynen bu kelimeyi sarf ediyor.
Evet, evet. Ha, Bardakçı da onu söylüyor.
Bu Bardakçı onu söylüyor.
Doğru. Evet.
Zaten hani yazının bütününü okuduğunuzda efendim, ya ben yazıyı okuduğumda ilk tartışmanın başlangıcında yani yalnızca Arapça ve diğer konuşmalar var zannettim.
Çok esaslı bir yazı o. Çok esaslı bir yazı.
Bütün yazıyı baştan aşağı okuduğumda genelinde bir mantıkla yazılmış bir yazı var. Yani katılmadığım taraflar da var yazının ama yazının içerisinde hepimizin çok sevdiği, hepimizin bizim için bu Anadolu için çok önemli bir Şebi Arus töreninin yaşanması ve yaşatılmasıyla ilgili hepimizin dikkat etmesi gereken ritüeller konusunda böyle bir yazıyı hatırlatması ve bunu bir önemli bir belediyeye hatırlatmış olmasında nasıl bir art niyet olabilir ki?
Ali Haydar Bey.
Nasıl art niyet olabilir ki? Bence bir şey söyleyeyim mi? Ben mutlu olurdum eğer belediye başkanı olsam.
Teşekkür ederim.
Murat Bardakçı'nın bu yazısına teşekkür ederim. Bizim gözümüzden kaçan bir şeydir. Ben her şeyi takip edemem. Ben her şeyi takip edemem. Hassasiyetinizi gördüm. Ben gerekli arkadaşları uyarıyorum ve bu hatadan bir şekilde döneriz açıklamasını beklerdim ben yani.
Ama bu akşam önemli oldu. Ben tarafsız bölgeye teşekkür ediyorum. CHP'yi bir biçimde savunan bir değerli gazeteci arkadaşımızın, eski RTÜK üyesi arkadaşımızın ben Türkçe ibadeti savunuyorum, Türkçe Kur'an'ı savunuyorum demesini çok içtenlikli buluyorum. Böyle bir itirafı kendisine tebrik ediyorum. Bu durumda Türkçe ezanı da eminim ki savunuyordur. Türkçe ezanın kaldırılmasını da yanlış buluyordur. Bu bir devrimci bir şeydir. CHP de böyle düşünüyor mu, düşünmüyor mu? Şimdiye kadar Büyükşehir Belediyesi'nin bu ritüeline itiraz getirmediği için herhalde CHP de bunu düşünüyor.
Sayın Hakan, ben konuşabilir miyim?
Türkçe Kur'an, Türkçe ibadet, Türkçe ezan. Biz de diyoruz ki bu
Ama şimdi Şaban Sevinç'in kişisel
Kur'an'a
Sayın Hakan.
görüşünü CHP gör.
ben de CHP'nin kurumsal görüşü bu demedim.
Ahmet Bey, Ahmet Bey, Ahmet Bey ben
CHP'yi savunan bir arkadaşımızın bunu söylüyor olması.
Üstelik CHP'nin kurumsal görüşü de henüz ortaya çıkmadı.
Ben burada kendi kişisel
Büyükşehir Belediyesi kendi belediyesidir.
görüşümü dile getirdim.
Kendi belediyesinde yapılan böylesine bir törene bugüne kadar da CHP adına ne olumlu ne olumsuz hiçbir tepki verilmedi. Bu da CHP'nin bunu zımnen kabul ettiği anlamına gelir.
Şaban Bey?
Ahmet Bey, ben kendi görüşümü ifade ettim ama Cumhuriyet Halk Partisi de benim görüşüme yakınsa bundan ancak memnuniyet duyuyorum.
Biz de memnuniyet duyarız.
Ben
İnşallah senin görüşüne yakındır.
şahsen dinimizi bütün Türk halkının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, Türk milletinin kendi diliyle öğrenip ibadetini de kendi diliyle yapması gerektiğini düşünüyorum. Anadolu kültürünün işte büyük zenginlikleri var. Mevlana'lar var, Yunus Emre'ler var, Hacı Bektaş-ı Veliler var. Dolayısıyla biz Anadolu kültürünü ve inancımızı, dinimizi Arap hegemonyasından, Arapça hegemonyasından çekip almalıyız diye düşünüyorum.
Peki Şaban Bey, ezan için de aynı şeyi düşünüyor musunuz?
Bu din karşıtlığı bu.
Ezan daha farklı. Ezan için bu şekilde düşünmeyebilirim. Yani özel düşünmedim ama ezanın kendi melodisi var. Artık hani onu anlamak için, ezanı anlamak için özel bir çaba sarf etmeye gerek yok. Artık onu hani hepimiz yüreğimize, manevi dünyamıza kazımışız, anlamlandırmışız. Ve günde işte 5 vakit okunuyor ve anlamı zaten okunduğu zaman hani içselleştiriyoruz, onu biliyoruz, tanıyoruz artık ama Ahmet Bey, dinimizde tanımadığımız, bilmediğimiz o kadar çok dua, o kadar çok işte davranış, o kadar çok ayet var ki bunları öğrenebilmemiz, yaşayabilmemiz, anlamlandırabilmemiz için Türkçeleşmesi gerektiğini söylüyorum. Ama Metiner'in, Sayın Metiner'in belki halkın anlamaması Sayın Metiner gibi siyasetçilerin hoşuna gidiyor olabilir. Biz söyleyelim, doğrusu bu diyelim, milleti kandıralım ya da millet anlamasın, bizim söylediğimiz şekilde anlasınlar, bizim söylediğimiz şekilde davransınlar diye.
Halkımız bu zihniyetinizle
Belki
ne yapmak istediğinizi çok iyi biliyor Şaban Bey.
siyasetçilerin işine gelebilir ama vatandaşlar, millet maalesef anlamadan işte böyle işte bir takım kendine işte hoca diyen ya da şeyh diyen, şıh diyen insanlar dinimizi yanlış yorumlayarak bir sürü kaygılarla yaşıyoruz toplumda.
Ne yapmak istiyor?
Her gün gazetelerde bir sürü çirkin örnekler görüyoruz. Hacı hoca diye işte büyülerdi, işte muskalardı, bilmem nelerdi filan.
Yani sizin mahallede görülmüyor mu bu çirkinlikler?
Bunlarla toplum
Sizin mahallede görülmüyor mu bu çirkinlikler Şaban Bey?
her türlü istismar ediliyor. Burada Sayın Metiner burada mahalleden söz etmiyoruz. Burada Türkiye'den söz ediyorum.
Sizin zihniyetinizdeki insanlarda mebzul miktarda bu çirkinlikler yok mu?
Hepimizin mahallesinden.
Bunları mı konuşacağız?
Sayın Metiner, ben Anadolu'dan, Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsediyorum.
Siz dil düşmanlığını başka başka cümlelerle sarıp sarmalamayınız.
Hemen işi siyasileştirip böyle ucuz polemiklere getirmeyin. Ucuz polemiklere getirmeyin.
Milletimiz ariftir. Türkçeyi, ezanı Türkçeleştirenlerin de ne yapmaya çalıştığını biliyor. Bugün Kur'an'ı Türkçeleştirmek, ibadeti Türkçeleştirmek isteyenlerin de ne yapmak istediğini biliyor. Siz merak etmeyin. Siz merak etmeyin.
Şimdi
Bu millet sizin de Sayın Metiner, bu millet sizin de neden Arapçı davrandığınızı biliyor, merak etmeyin.
Biz Arapçı değiliz. Kur'an'ımızın dili sadece Arapçadır.
Belli oluyor, belli oluyor.
Arapçayı da biliriz. Kur'an'ımızın dilinden Arapçayı, Kur'an'ımızı öğreniriz.
Belli oluyor.
Ama ayetlerin bütün anlamlarını da kendi dilimizde, Türkçe, Kürtçe, kendi dilimizde öğreniriz, hayatımıza geçiririz. Türkçe öğrenmenin önünde hiçbir engel yok. Bütün ayetlerin, duaların anlamları istediğiniz, ulaşabildiğiniz her kitapta var. Rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Sahaflara gidiniz, kitapçılara gidin.
O zaman neye itiraz ediyorsun?
Binlerce kitap var.
O zaman neye itiraz ediyorsunuz? O zaman neye itiraz ediyorsunuz Sayın Metiner?
Şuna itiraz ediyoruz.
Neye itiraz ediyorsunuz o zaman?
Şuna itiraz ediyoruz. Kur'an'ın orijinal diliyle okunması ama ayetlerin, duaların anlamlarında zaten Türkçe karşılıkları var. Kitaplarda var. İsterseniz okursunuz.
hayır yani şu mu? Bir dakika. Neye itiraz ettiğinizi belirginleştirmelisiniz bence. Diyorsunuz ki hem bu kitabın orijinal dili Arapçadır. Tamam. Türkçesini de okuruz diyorsunuz. Sorun nerede? Yani ne?
Ama biz ezanı Türkçe okumayız. Tanrı uludur, Tanrı uludur diye okumayız. Allahu Ekber diye okuruz.
Tamam onu anladım.
Kur'an-ı Kerim'de de Bismillahirrahmanirrahim diye başlarız.
Yani sizin o zaman üzerinde titizlendiğiniz şey şu. Ezan, ibadet gibi ritüele dayalı hususlarda orijinale sadakat istiyorsunuz.
Evet. Aynen.
Onun dışında her şeyi, bir dakika,
Bu dinin özüdür, dinin gerçeğidir, dinin kendisidir bu.
şu cümlemi bitireyim. Onun dışında her alanda kendi dilinden oku, öğren, sonsuz açık.
Tabii ki. Zaten okuyoruz. Ben şu an
Tamam.
Zaten Türkiye'de kaç kişi Kur'an'ı gerçek anlamda Arapçadan okuyup anlayabilecek şekilde Arapçaya sahip?
bütün ayetleri Ahmet Bey, ayetlerin, Ahmet Bey,
Kimse yani evet çok az insan.
Yani Arapça bilmeniz Kur'an'ı anlamanıza yetmiyor.
ayetlerin
O da ayrı bir tartışma. Şimdi
bilmediğimiz ayetleri var diyor da ayetlerin nüzul sebeplerine dair kitaplar bile yayınlandı bu
Yetmiyor yani.
biliyorum.
ülkede kendi dilimizde.
Şunu anlamaya çalışıyorum. Yani sizin aslında üzerinde titizlendiğiniz husus ezan ve ibadette orijinale sadakat hususu.
Bir bu, evet. İkincisi de şu.
Evinde Türkçe ibadet mi etmek istiyorsun? Et kardeşim. Ama bizim eleştirdiğimiz şey bu. İbadette gözü olmayanın <clears throat> yine bu şekilde müdahale etmesi siyaseten.
Ama gözü olup olmadığını nereden biliyorsunuz? O da bir niyet okuma şimdi.
Ya Ahmet Bey, biz birbirimizi tanırız, yapma sen de yani. Anladım seni de yani. Yap.
<laughs> Ya niye anladın beni ya?
Ya biz birbirimizi tanırız yani.
Ya hakikaten Şaban Bey'in samimiyetini niye sorgulayalım? Adam diyor ki ben diyor.
Ya Ahmet Bey,
Yani ben Şaban Bey üzerinden konuşmuyorum.
biz dindar olamayız.
Ben de mesela diyorum.
Ezanda gözü yok.
Din Mehmet Metiner'in tekelinde.
Ezandan rahatsızlık duyuyor. Türkçe okunsa rahatsızlık duymayacak mı yani?
Din Mehmet Metiner'in tekelinde.
Ya eğer gözü yoksa duyacak tabii. Ama
Hayır, Türkçe ezan okunduğunda rahatsızlık duymayacak mı?
eğer gözü yoksa, eğer bunu bir bahane olarak kullanarak ezan karşıtlığını bu bahane...
Sayın Hakan,
Söyledi. CHP'nin milletvekili Serhat Kadıoğlu demedi mi?
Eğer öyleyse
Ezanlar her günde 5 defa böyle kulaklarımı rahatsız edecesine bilmem çok daha edepsiz kelimelerle söylemedi mi bunları? Bu din düşmanlığıdır, din karşıtlığıdır.
bilmiyorum.
Bu başka bir şey değil ki.
Şaban Bey son bir şey söyleyin. Şu tartışmayı bırakalım.
Bu Ahmet Bey, ben Cumhuriyet Halk Partisi hani adına konuşamam.
Başka konular var.
Öyle bir yetkim de yok, öyle bir niyetim de yok ama bu ülkede ezan okunuyorsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin sayesindedir. Bunu Sayın Metiner'e hatırlatmak isterim.
Yani
Cumhuriyet Halk Partisi'nin
Cumhuriyet Halk Partisi'nin olmadığı ülkelerde ezan okunmuyor mu yani? Mesela İngiltere, Hindistan'ı da işgal etti.
yani işte
Orada ezan okunmuyor muydu? Pakistan'da da ezan okunmuyor muydu yani?
yani öyle bak şeye, Kurtuluş Savaşı'na öyle bakıyorsanız sizi tebrik
işgalde mi kalsaydı Türkiye?
Biz öyle bakmıyoruz.
ederim Sayın Metiner. Biraz tarih okuyun.
Biz öyle bakmıyoruz. Tarihi de sizden öğrenmeyeceğiz. CHP zulmünü hortlatmaya çalışıyorsunuz. CHP'nin o laikçiliğe yaslanan
Dini de kimse sizden öğrenmesin. Bir müsaade edin. Dini de kimse sizden öğrenmesin Sayın Metiner.
dindarlar üzerindeki zulmünü tekrar hortlatmaya çalışıyorsunuz. Biz buna izin vermeyiz.
Peki. Peki.
Dindarlar üzerindeki siyasi istismarınızın biteceğinden korkuyorsunuz. Dindarlar üzerindeki siyasi
Geçin onları, geçin onları.
Şimdi Mete Bey.
istismarınızın bitmesinden korkuyorsunuz. O
CHP'nin bu ülkede ne zulümler yaptığını
nedenle dinimizin Türkçeleşmesinden korkuyorsunuz.
herkes biliyor. Tarih kitapları yazdı. İstiklal mahkemelerinde kelle, omuz üstünde kelle bırakmamacasına giyotin mahkemeleri kurduğunuzu da biliriz.
Mehmet Bey. Mehmet Bey, Şaban Bey bir
Dinimiz Türkçeleşirse o zaman milletin dinin ve Kur'an-ı Kerim'in ne dediğini anlayacağını ve sizin kendilerini istismar edemeyeceğinizi düşünüyorsunuz. O nedenle
Milletimiz biliyor, dinini de biliyor, kitabını da biliyor, sizi de biliyor, hepimizi de biliyor.
dinle Türk milleti arasında Arapça engelini dayatıyorsunuz Sayın Metiner.
O yüzden
Bu kadar net düşünüyorum.
bu zihniyeti bir daha iktidara getirmedi bu millet, getirmeyecek de.
peki şimdi
Kimin ne olduğunu biliyor bu millet.
Siz de gidiyorsunuz, merak etmeyin. Siz de gidiyorsunuz.
ya arkadaşlar bir dakika ya, ne olursunuz.
Siz de gidiyorsunuz. Bu millet sizi de götürüyor.
Bir dakika.